Yıl olmuş iki bin otuz sekiz ve hala işte Valorant'ta düşük çözünürlüğe alsam daha mı iyi olur, yüksek çözünürlükte mi oynamalıyım, ne yapayım, insanlar dörde üç oynayın diyor. YouTube'a çözünürlük yazıyorum, işte hileli çözünürlük başlıkları çıkıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Bunu diyen çok insan var. Yorumlarda da çok fazla geliyor bu çözünürlük muhabbeti. Yani çözünürlük konusu gerçekten hala aktif bir şekilde tartışılan bir konu. Bugün ben bunun üzerine değinmek istiyorum. Bunun için biraz geçmişe gideceğiz. C S G O zamanlarına gideceğiz. Yani Valorant çıkmadan önce herkesin oynadığı oyun olan o C S G O zamanına gideceğiz. Şimdi C S G O'da şöyle bir olay vardı. Biz çözünürlüğümüzü düşürdüğümüz zaman şu an ekranda görmüş olduğunuz şu botu düşünün. Bunun kafaları sağ ve sola doğru birazcık daha büyüyordu. Gövdeleri sağ ve sola doğru birazcık büyüyordu. Yani biz aslında karakterimizi boylamsal olarak değil de enlemsel olarak şişkolaştırıyorduk. Yani karakterimize kilo veriyor, verdiriyorduk kısaca. Böyle kilo verdiriyorduk derken zayıflatmıyorduk. Böyle kilo basıyorduk karakterimize. Yediriyorduk ayı gibi. Ama Valorant'ta bu yok. Yani Riot Games, yani Valorant bunu engellemiş. Siz çözünürlüğünüzü her ne kadar düşürürseniz düşürün, en mükemmel çözünürlüğe, çözünürlüğe getirirseniz getirin, değişmiyor abi karakterlerin boyları. Yani senin karakterin bu çözünürlükte ekranda bu kadar yer kaplıyorsa bu çözünürlüğü istediğin kadar düşür, yine bu kadar yer kaplıyor. Ondan dolayı bizim Valorant'ta aslında çözünürlük düşürmemiz mantıklı değil ki e-spor oyuncularının büyük bir kısmına da baktığınız zaman bunun farkındalar. Muhtemelen dörde üç oynayan e-sporcular da geçmişten kalan, yani birçoğu C S G O'dan geldiği için geçmişten kalan o hani alışkanlıkları bozmamak adına muhtemelen dörde üçte oynuyor. Çünkü dörde üçte oynamak o kadar zararlı bir durum değil aslında. Yani hiçbir farkı yok. Sadece dörde üçe aldığın zaman grafikler birazcık daha kötüleşiyor. İşte şurada mesela dümdüz bir kolon görüyorsun. Oyunu dörde üçe alıyorsun. Dümdüz çizgi bile böyle kare kare olabiliyor bazen. Onun dışında hiçbir farkı yok dörde üçe almanın. Ha, bu karakteri enlemsel olarak büyütmenin birkaç yolu var. İşte monitör ayarlarına girip monitörünüzü aslında böyle sağdan soldan çekiştiriyormuş gibi sağdaki soldaki alanları keserek yapabiliyorsunuz. Ama bu sizin görüş açınızı düşürdüğü için ben bunu önermiyorum. Önermediğim şeyi de videoda göstermem ama çok basit bir şekilde İngilizce kaynaklardan araştırıp bulabilirsiniz. Yapması çok basit. Eğer işte verdiği monitör sistemleri vesaire sizde varsa çok kolay bir şey de yapabilirsiniz ama dediğim gibi ben önermiyorum. O yüzden göstermek de istemiyorum. Ha, ama diyorsunuz ki illa ben çözünürlüğümü düşürmek istiyorum. Yani C S G O'dan geldim, on altıya dokuza alışamadım ya da on altıya dokuzda oynamaya başladım ama ya bir, bir hoşuma gitmiyor. Yani bir vuramıyorum. Böyle bir F P S shooter oyunuymuş gibi, böyle full focus tryhard oynayabilecekmiş bir oyunmuş gibi gelmiyor Valorant bana on altıya dokuza diyorsanız onun için size çok güzel bir çözünürlük ayarım var. E S C'ye basıyoruz, görüntüye geliyoruz. Burada çözünürlük kısmına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bin iki yüz seksene bin yirmi dört. Bakın bu dörde üç ayarı değil, bu beşe dört ayarı. Fakat bana kalırsa bu birçok dörde üç ayarından çok daha güzel bir ayar. Ben bunu internette çok da araştırdım. Çok fazla da duydum. Yani herkes bin iki yüz seksene bin yirmi dördü öneriyor. Tıklayıp çözünürlüğünüzü yapabiliyorsunuz. Ben yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü çözünürlükle alakalı bu video dışında ben bir video çekmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bana kalırsa çözünürlük çok mantıklı bir olay değil. Ve bunu yaptığım zaman O B S'im hem kafayı yiyor. Birkaç hata veriyor. O hataları da çok fazla araştıramadım. Çünkü dediğim gibi çözünürlüğü değiştirmem gereken başka bir durum olmayacağı için çok da fazla uğraşmak istemedim aslında o hatayla. O yüzden Onu öneriyorum. bin iki yüz seksene bin yirmi dört yapıp bir deneyebilirsiniz. Birkaç D M atabilirsiniz. Eğer sonuçlar güzel olursa oynamaya devam edin. Yani kimsenin çözünürlüğüne kimse karışamaz. Gayet özgür ve bağımsız bir Valorant topluluğuyuz. Yani nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayın. İstiyorsanız gelin buradan çözünürlükten hani bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz oynayın, dört K oynayın, iki K oynayın, hiç önemli değil. Canınız nasıl oynamak istiyorsa öyle oynayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bana kalırsa o YouTube'daki hileli çözünürlük videoları vesaire bunlar tamamen psikolojik olarak aslında C S G O'dan gelen insanların kendilerini daha rahat hissetmesiyle bağdaştırıyorum ben. Bunlara yalan demek kesinlikle benim şeyim değil. Yani düşük çözünürlükte gerçekten çok daha rahat oynayabilirsiniz. Dediğim gibi girin, kendiniz için deneyin. Yani sizin için en güzel çözünürlük ayarı kendinizi en güvende hissettiğiniz ve en çok adam vurduğunuz çözünürlük ayarıdır. Bu kadar basit bir şekilde. iki K'da da daha çok adam vurabilirsiniz. Dediğim gibi oyunu sekiz yüz altı yüz aldığınız zaman da daha çok adam vurabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.